24. 24. Altı siyah koyunun kaç bacağı vardır?
Ölçmedim ki ama. Ölçmedim ki. Ölçmedim ki ama. Nereden bileyim ben? 6 tane vardır herhalde. Nereden bileyim?
Altı siyah koyunun kaç bacağı vardır abi?
4 tane kanka.
Altı siyah koyunun kaç bacağı vardır?
5 mi diyeyim kanka? 5 gösteriyor böyle.
Şimdi altı siyah koyunun altı siyah koyunu. Evet. 6 tane siyah koyun. Yani 6 tane siyah koyunun kaç tane bacağı oluyor? 4 tane olduğuna göre bir tanesinin 6 kere 4 24. 6 siyah olunca ne oluyor?
Ne oluyor?
Zenci oluyor.
Evet.
Zencilerin kaç tane bacağı var?
Vay
30 mu oldu?
30 mu oluyor?
30 mu oldu?
YouTube kanalıma koyacağım bunu. İzin veriyor musunuz?
Veriyoruz.
Veriyorsunuz. Veriyor musun abi?
3'ü verdi yani. Ben
<laughs>
4 evet uğurluyoruz.
6 siyah koyunun kaç bacağı vardır?
4 bacağı vardır.
6 siyah koyunun kaç bacağı var?
6 kere 4 24 kardeşim.
6 siyah olunca ne oluyor abi?
Ne oluyor kardeşim?
Zenci oluyor abi. Zencilerin kaç bacağı var?
3 bacağı. Sağdan, soldan ve önden olarak 3 bacağı bulunmakta.
6 siyah koyunun kaç bacağı vardır abi?
Kanka şimdi 6 siyah koyunun 6 siyah olduğu için 4 tanedir. Sen şu mal abilerine sor. <laughs> Bunlar hiçbir şey bilmezler. Ben 4 diyorum. Benim cevabım 4.
6 siyah koyunun kaç bacağı vardır?
Oğlum,
Matematiğe göre 24'tür. Nasıl diyeyim?
Ama nasıl diyeyim, ben malım.
<laughs> Tabii malım. 4 diyorum.
6 siyah koyunun kaç bacağı vardır?
6 siyah koyunun değil mi? Ben de 4 diyorum ya.
Sen de 4 diyorsun. Sana göre 6 siyah koyunun kaç bacağı vardır?
Çok vardır ama kaç vardır bilmiyorum. Kanki.
Matematik diyor amına koyayım ya.
Hadi sana 32. Belki
6 siyah koyunun kaç bacağı vardır?
Bana göre 24 tane bacağı var.
6 siyah olunca ne oluyor abi?
Koyunun altı siyah oluyor.
Zenci oluyor. Zencinin kaç tane bacağı var abi?
3.
3 tane sayıyorsun abi. 30. Cevap 30 abi. Kimse doğru cevap veremedi.
Buradan Türkiye'ye selamlar.
abi yani.
Buradan asker de selam söyle.